Beyaz sirke ne kadar güçlüdür? Sonuncusu aklınızı başınızdan alacak. bir. Bir bardağa kabartma tozu ekleyin. Beyaz sirke ile karıştırarak görünmez bir gaz oluşturun. Bu gaz, iki sıra yanmakta olan mumu söndürebilir. Böyle bir yangın söndürücü çalışır. iki. Aynı yöntemle beyaz sirke içinde çiğ bir yumurta bekletin. üç gün içinde saydam ve zıplayan bir yumurtanız olacak. Çocuklarınızı bu deneyi izlemeye getirin. üç. Eğer su ısıtıcınız lekeli ve temizlemesi zorsa, kabartma tozu ve beyaz sirke ekleyin. Su ekleyip kaynatın. Sallayın ve kirli suyu dökün. Lekeler kolayca çıkacaktır. dört. Ilık suyu, diş macunu, bir kaşık çamaşır deterjanı, iki kaşık karbonat, beyaz sirke, alkol ve bulaşık deterjanıyla karıştırın. İyi karıştırın, mutfak dolabı kapaklarına püskürtün. Hafifçe silin ve yağ anında kaybolur. Ocak davlumbazına püskürtün, olağanüstü temizlik sonuçları için. Kireç izlerini gidermek ve parlaması için musluklara püskürtün. Bir kesme tahtasının üzerine kaynar su dökün. Üzerine tuz serpin. Yüzey lekelerini ellerinizle ovun. Derin temizlik için karbonat ekleyin. Ardından dezenfekte etmek için beyaz sirke dökün. Hafifçe ovalayın. Son olarak kaynar suyla durulayın. Kesme tahtanız tertemiz olacak. Altıncı yanmış tencere tabanları. İşte yapmanız gerekenler. Diş macunu, tuz, karbonat, beyaz sirke, kola ve bulaşık deterjanı ekleyin. İyice karıştırın. on dakika bekletin. Bir süngerle ovalayın. Yeni görünecek ve yirmi yıl daha dayanacak. yedinci. Davlumbaz yağ haznelerinde yağ birikir. İşte hızlı bir temizlik ipucu. Yağ haznesine bulaşık deterjanı ekleyin. Üzerine eşit bir katman karbonat serpin. Beyaz sirke dökerek çözülme.